Evet sevgili dostlar, rüyada mastürbasyon yapan birini görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir, ne demektir? Bu da mastürbasyon rüyalarını gören arkadaşımızın istemiş olduğu, yorumumuzu yapmasını istemiş olduğu rüyaların rüyasının en sonuncusuydu. Rüyasında mastürbasyon yapan birini görmüş. Rüyayı gören kişinin uzun bir süreden beri bir aşk yaşadığına, bu aşkta zaman zaman ortaya çıkan sorunları çözmek için olaylara üçüncü bir kişinin gözünden bakması gerektiğine, ancak bu sayede sorunları ve sıkıntıları ortadan kaldırabileceğine rivayet eder.
Rüya tabiri, rüya yorumları, rüyalarınız,
Rüyasında mastürbasyon yapan birini görmek rüya tabiri ve rüya yorumu yaptık.
görmüş olduğunuz rüyalar,
Bir başka görmüş olduğunuz rüyanın yorumunda görüşmek üzere.
lerinizin
Her rüyanın sonuna eklediğimiz gibi rüyalarınız size hayırlara vesile olsun dileğiyle.
rüyalarınız ve siz.
Bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Rüyalar gerçek mi?
Hoşça kalın.